Sizleri inancımıza uygun dünya standartlarını oluşturmaya, keşifler yapmaya, faydalı ilme, eğitime, hayırda sınırlarınızı ahiretiniz için hazırlık olsun diye zorlamaya teşvik ediyorum. Birlikte güzeli doğruyu, adili faydalıyı örnek ve hakim kılmak istiyorum. Günahlarla kararmış, katılaşmış kalpleri tevbe ettirerek, yanlış yollardan U dönüşü yaptırarak Hakk'a çağırıyorum. Çünkü Allah onların geçmişte yapmış olduklarının en kötüsünü bile örtecek ve kendilerine mükafatlarını yapmış olduklarının en güzeliyle verecektir. Böylece netice olarak sizleri Allah'ı sevmeye davet ediyorum. Ya Rabbi, yolumuzu aç. Dualarımızı aziz ve yüce ismin hürmetine kabul et. Bildiğimiz, bilmediğimiz her türlü tehlike ve kötülüklerden koru. Bildiğimiz, bilmediğimiz her türlü güzellik ve iyiliklere eriştir. Bizleri muvaffak ve muzaffer eyle.